Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru Önal. Bugün Şahmeran efsanesi hakkında konuşacağız. Zengin bir kültüre sahip olan Anadolu halkının folkloründe önemli bir yere sahip olan mitolojik hayvanlardan en çok saygı duyulanı kuşkusuz ki yılandır. Mitolojik bir varlık olarak yılan, Şahmeran efsaneleriyle beraber vücut bulmuş ve bir simge halinde günümüze kadar ulaşmıştır. Şimdiye kadar Anadolu'da yaşamış olan tüm medeniyetlerde yılanlarla ilgili mitler görülmüştür. Şamanist olan Türk boyları arasında da yılanın önemli bir yeri vardır. Yılan, şamana yardım eden koruyucu hayvan ruhlarından biridir. Yılan ölümsüzlüğü, şekil değiştirmeyi, kötülüğü ve tekrar tekrar yaşamayı sembolize eder. Orta Asya Türklerinde birbirine sarılmış yılan figürü saadetin sembolü olmuştur. Bu yüzden hükümdar armalarında, sağlık kuruluşlarında, mabetlerde ve mühürlerde çifte yılan sembolüne rastlanmaktadır. Yılan sembolü günümüzde tıp, eczacılık ve diş hekimliğinin sembolü olarak görülmektedir. Halk arasında Şahmeran veya Şahmaran olarak bilinen insan başlı, yılan gövdeli bu mitolojik varlığın adı Farsçadan yılanların şahı anlamına gelen Şahı Maran'dan gelmektedir. Ashab-ı Kehf efsanesindeki yedi kişiden adı hükmetmek, hükümdar olmak anlamına gelen Yemliha, Şahmeran'ın adlarından biridir. Anadolu'nun farklı yörelerinde Şahmeran ile ilişkilendirilen mekanlar bulunmaktadır. Tarsus'ta Yılan Kalesi, diğer bir adıyla Şahmeran Kalesi, Şahmeran Hamamı ve Şahmeran Heykeli, Siirt'te Şahmeran Mağarası ve Iğdır'da Şahmeran Tepesi bu mekanlar arasındadır. Şahmeran yaklaşık olarak üç bin yıllık bir geçmişe sahiptir. Şahmeran efsaneleri Hint coğrafyasından İran'a, oradan Anadolu'ya, Kafkasya ve Batı'ya aktarılmış ve çeşitli varyantları oluşmuştur. Ve bu açıdan bakıldığında bir kültüre ait olmanın ötesinde evrensel bir efsanedir diyebiliriz. Doğuda yılan kadın, batıda göz göze gelindiğinde kişiyi taşa çeviren saçları yılan dişi figür Medusa'dır. Şahmeran efsaneleri yöreden yöreye farklı varyantlar ile anlatılmıştır. Bir varyantına göre odunculuk ile geçimini sağlayan Cemşap, ormanda içi bal dolu bir kuyu bulur. Cemşap balı çıkarması için arkadaşları tarafından kuyuya indirilir. Fakat arkadaşları paylarına daha çok bal düşmesi için onu orada bırakıp kaçarlar. Cemşap mağarada bir delik görür ve buradan ışık sızdığını fark eder. Cebindeki bıçak ile deliği büyütünce ömründe görmediği kadar güzel bir bahçe görür.
Bu bahçede eşi benzeri olmayan çiçekler, bir havuz ve bir sürü yılan görür. Havuzun başındaki bir tahtta süt beyazı vücutlu bir yılan oturmaktadır. Bu kişi yılanların kraliçesi Şahmeran'dır. Şahmeran'ın güvenini kazanan Cemşap uzun yıllar bu bahçede yaşar. Fakat yıllar sonra ailesini çok özlediğini söyler ve gitmek için yalvarır. Bunun üzerine Şahmeran kendisini salacağını ancak yerini kimseye söylemeyeceğine dair söz vermesini ister. Şahmeran'a söz verip ailesine kavuşan Cemşap uzun yıllar verdiği sözü tutarak Şahmeran'ın yerini kimseye söylemez. Bir gün ülkenin padişahı hastalanır. Vezir hastalığın çaresinin Şahmeran'ın etini yemek olduğunu söyler ve etrafa haber salar. Kimse Şahmeran'ın yerini söylemeyince tüm halk hamama götürülmüştür. Çünkü Şahmeran'ı gören kişinin tenine su değince teni kabuklaşıp pul pul olurmuş. Hamama getirilen Cemşap'ın teni kabuklaşıp pul pul olunca işkence yapılmaya başlanır ve Cemşap Şahmeran'ın yerini söyler. Sonrasında Şahmeran bulunur ve yerin altından çıkarılır. Şahmeran Cemşap'a ölümünden sonra başının kaynatılıp padişaha içirilmesini, gövdesinin kaynatılıp vezire içirilmesini ve kuyruğunun kaynatılıp Cemşap'ın içmesini ister. Vezir ölür, padişah iyileşir, Cemşap ise akıl ve zekası daha da güçlenip padişaha başvezir olur. Efsanenin bir başka varyantına göre ise odunculukla uğraşan Lokman bir gün evine dönerken yolun ormanlık tarafında bir inilti duyar. Sesin geldiği yöne doğru gittiğinde üst tarafı insan, alt tarafı yılan olan bir yaratığın yaralı olduğunu görür. Korkup geri döneceği sırada bu yaratık korkmamasını, kendisine yardım etmesini, bu iyiliğin karşılığını bir gün mutlaka alacağını söyler. Lokman Şahmeran'a yardım eder ve Şahmeran çok kısa bir sürede iyileşir. Şahmeran gördüklerini kimseye anlatmaması konusunda kendisinden söz ister. Ardından ölümünün bir insanın elinden olacağını bildiğini, ölüm haberini aldığında neler yapılması gerektiğini, ayrıca neyin hangi hastalığa iyi geldiğini ve ilaçların nasıl hazırlandığını Lokman'a tek tek anlatır. Aradan uzun bir zaman geçer. Şahmeran sarayındaki suda etrafı izlerken Tarsus padişahının kızını görür ve ona aşık olur. Bir gün kızın hamama götürüldüğünü anlayınca kendisi de kızı daha yakından görebilmek için hamama gider. Ancak hamamda kızın hizmetkarları tarafından fark edilir ve göbek taşı üzerinde öldürülür. Şahmeran'ın öldürüldüğünü öğrenen Lokman Hekim hemen hamama gider. O sırada Tarsus padişahı hastalanır ve ancak Şahmeran'ın etinin suyundan içerse iyileşebileceği haberi yayılır. Vezir padişah için gerekli ilacı kendisi hazırlamak ister. Ancak asıl amacı zehirli kısmın suyunu padişaha içirmek ve sonra da padişahın kızıyla evlenerek Tarsus'a hükmetmektir. Lokman da ilacı kendisi hazırlamak ister. Padişah bu görevi Lokman'a verir. Lokman Şahmeran'ın kendisine daha önce de anlattığı gibi cansız bedeni üçe böler. Her parçayı ayrı ayrı kaynatır. Bu sırada vezir gelerek insanlara olağanüstü güçler veren parçanın suyunu ister.
Lokman vezirin kötü niyetini anlar ve ona kuyruk suyundan verir. Vezir bunu içer içmez ölür. Gövdenin suyunu kendisi içer. Baş kısmının suyunu ise padişahı içirerek onun iyileşmesini sağlar. Lokman sonra birden çiçeklerin ve bitkilerin dile geldiğini ve hangi hastalıklara iyi geldiklerini söylemeye başladıklarını fark eder. Lokman bütün bunları defterine yazar ve dönemin en iyi hekimi olur. Ben sadece efsanenin iki varyantından bahsettim ama aslında Şahmeran efsanesinin birçok varyantı var diyebiliriz. Şahmeran hakkında anlatılan efsanelerin hepsinin ortak sonu ölümdür. Yani efsanelerin hepsinin sonunda Şahmeran öldürülmektedir. Anadolu'da anlatılan efsanelerin birçoğunda insan evladının kendi çıkarları uğruna Şahmeran'a ihanet ettikleri görülür. Ayrıca anlattığım ikinci efsanede hekimliğin sembolü olarak tanınan Lokman Hekim'in tüm bildiklerini Şahmeran'dan aldığı mesajı verilmektedir. Şahmeran efsanelerin bir diğer dikkat çeken tarafı ise yılanların insansız bir dünyada barış içinde yaşarken bir insanın onları görmesi ve sonrasında ihanet etmesiyle kraliçeleri Şahmeran'ı kaybetmeleridir. Diğer taraftan yılanların şahı Şahmeran o kadar iyi niyetlidir ki ihanete uğrayacağını bile bile insanlara güvenir. Şahmeran ölüme götürülürken bile sağduyusunu yitirmez. Hiçbir yılanın ölümünden haberdar olmasını istemez çünkü onun ölüm haberini alan yılanların insanlardan intikam alacaklarını bilir. Tarsus'ta bir halk inanışına göre Şahmeran, yılanlara yıkanmak için hamama gideceğini ve oradan da bir düğüne gideceğini söyleyerek saraydan ayrılmıştır. Yılanlar o günden bu yana Şahmeran'ın dönüşünü beklemektedir. Duydukları davul sesi ile düğünün devam ettiğini sanmaktadırlar. Bir gün davul sesi kesildiğinde Şahmeran'ın öldüğünü fark eden yılanların Tarsus'a ineceği ve insanlardan intikam almak için insanları öldürüp şehri yerle bir edeceklerine inanılır. Bir başka inanışa göre ise yılanlar yılan kalede sütle beslenmektedir. Günün birinde beslenecek süt bulamayacaklar, kaleden çıkıp Misis'e yayılacaklar ve insanları sokarak öldüreceklerdir. Yörede söylenen Adana selle, Ceyhan yelle, Tarsus yılanla yok olacaktır sözü, efsanenin bıraktığı izlerin günümüze olan yansımasıdır. Anadolu'da Şahmeran'ın insanlara bolluk, bereket, mutluluk, şans getireceğine ve nazarlardan koruyacağına inanılmaktadır. Bu nedenle Anadolu'da birçok evin ve iş yerinin duvarlarında cam altına çizilmiş Şahmeran resimleri asılmaktadır. Şahmeran hikayesi çeşitli film ve dizilere de uyarlanmıştır. bin dokuz yüz doksan üç yılında yayınlanan ve Zülfü Livaneli'nin yönettiği Şahmeran filmi en popüler Şahmeran konulu filmler arasında yer alıyor. Başrolünde ise Türkan Şoray var. Emine Buzkan Kaynak'ın Şahımar isimli eserinden uyarlanan Şahmeran isimli dizinin kadrosunda Serenay Sarıkaya ve Burak Deniz gibi başarılı oyuncular var. Şimdi sizi Şahmeran konulu kitaplarıyla baş başa bırakıyorum.
Videonun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğene basmayı, abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.